İsmini söyleme artık.
Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Besna.
Ben Rana. Yine ben.
Evet, şimdi Rana'yla bir günümüzü çekeceğiz. Ee, kameraman yine Rana. Şimdi gidiyoruz e, derslerimizi onaylatmaya. E, ondan sonra da bir minik bir alışveriş turu yapacağız.
Evet.
Şimdi ben kamerayı asıl sahibine devrediyorum.
Görüşürüz.
Başka bir yere bırak.
Bak. Çok güzel çıkıyoruz bu arada. Işığı beğendim.
Evet, ışık çok güzel.
Sen de beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Arkadaşlar, bu benim hayalimdeki araba. Buradan babama duyurulur.
Evet, şimdi e, derslerimizi onaylattık. Nereye gidiyoruz?
Şimdi Salamis'e gidiyoruz. Dersleri onaylattık ama yani bütün dersler yine sekiz buçuk ve hoca neyi ayarlamaya çalışıyor musunuz? Bakın size dayının saçmalığından bahsedeceğim. Hoca diyor ki, hoca dedi ki on dakikada siz bu sağlık bilimlerinden işte Kuzey Kampüs'e gidemezsiniz.
Bence bütün üniversitelerde öyledir ya.
Hani ona göre ayarlamaya çalıştı falan böyle.
Biz bunu bilmiyorduk tabii ki.
Ama saçmalık yani. Hayır, ben de ona göre biraz düşündüm ama hani bütün hepsi farklı fakültelerde yani.
Evet. Ve ben bir günümü boş bırakmıştım. Kadın şimdi onu doldurdu.
Mesela benim, ya onu geç, benim endüstri mühendisliğinde mesela ne işim var yani?
Ay, benim C L'de İngilizce derslerim.
Benim endüstri mühendisliğinde falan yani.
Evet, şimdi gidelim biz. Yine arada bir şey olursa açarız.
Evet.
Şimdi Besna'nın bizi o kadar yol varken getirdiği yola bakar mısınız?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yokuş çıkıyoruz ya. Diyor ki kalori yakarsın, boş ver. Canım mahalleme geldik.
Evet, bugün gitmediğimiz yerlere, ara sokaklara falan gireceğiz. Hadi gelin.
<laughs> Ay, bugün niye bu kadar hava güzel? Çok güzel çıkıyorsun bak. Besna bak. Biz yine geldik. Portakal suyu alacağız.
Geçmiş vloglarımızı izlerseniz görürsünüz.
Bir önceki miydi?
Bir önceki. Hayır, bizim alışverişe gittiğimiz günde. O Çin pazarına gittiğimiz gün.
İşte o gün, o vlog.
Evet, şimdi portakal suyu almaya geldik. Şimdi ağacı suyu üç güne falan yapacak şimdi. O yüzden burada oturup <laughs> bekleyeceğiz.
Dur bakalım. Daha başlamadı bile, görüyorsunuz. Oturuyordu çünkü.
Hala bekliyoruz arkadaşlar. <laughs>
Bilmem kaç saat daha bekleyeceğiz.
Bakalım.
A few moments later. Two hours later.
Evet. Hem e, şeylerimizi aldık, portakal suyumuzu, hem de iş teklifi aldık. Rana.
Bence o birazcık Besna üzerineydi ama.
Hayır ya. Direkt, yani direkt dede, amca artık her neyse dedi ki hani dedi ki gelin e, burada bana yardım edin falan dedi.
Bence biraz.
Hani genel olarak bence mantıklı çünkü Rana'nın evinin dibi hani.
Evet.
Hani ve akşam da gelebilirsin yani sen. Ve cidden bin lira veriyorsa da git yani.
Kaç saat çalıştıracağına bak. Çek gelin olmuş gidiyorsun.
Çok güzel değil mi? <laughs> Anne.
Evet. <laughs> Kızın evlenecek.
Bir de öbürlerine bir de şuna bakayım.
Diğeri daha güzeldi. Kırmızı kırmızı.
Ama bu da çok
Burası da böyle takıcı zaten. Besna şu an piercing bakıyor buradan. Kulakları için.
çok kabalar.
Evet. Besna tam bir çukur fanı ve bu çukur barı e, düzgün bir bar sanarak gelmek istemiş. Ama burası... <laughs>
Gelmek istemedim anne öncelikle. <laughs>
Ha pardon pardon merak etmiş içeriğini diyelim.
Genel olarak kötü bir barmış. Hani e, ne? Trans erkeklerin falan takıldığı bir barmış. Hiç gelmedim. Gelmeyi de düşünmüyorum.
Evet. Şu an neredeyiz? Böyle geziyoruz. Kıyafet bakmamaya çalışıyor Besna şu an.
Şey böyle geziyorum.
<laughs> O yüzden.
Köpek Rana'yla aynı boyda. <laughs>
otuz kere gittiğimiz yerin yolunu şaşırdık. Yürümüştük. Şu an geri döndük.
Yolunu şaşırmadık. Sadece lafa dalıp geçtik yani.
Unuttuk.
Şimdi geri dönüyoruz.
Dedikodu yapmayın. <laughs> Dilber artık Kıbrıs'ta. Meyhanesini yapmışlar. Şu an <laughs>
Evet, işte ondan korktum gelemedim. <laughs> Değil mi bu arada? Tansiyonum bir yerine gelsin. Bence yine iyiydi. Neredesin Anna? Çabuk çabuk değerlendir. Bence iyiydi.
ya.
Genel olarak güzeldi. Gerçekten kadın çok güzel deliyor yani.
Besna e, kadın hazırlarken korkuyor.
Ama şöyle bir şey oldu. Kadın tam olarak ne zaman yapacağını, bir de benim travmam var. Yani ben bunu deldirirken hani adam böyle hiçbir şey böyle şok diye böyle soktuğu için ben bir tedirgin oluyorum. Yani deldi mi, del delecek mi, ne yapıyor falan diye. Ee, ama genel olarak bence güzeldi. Hani Çok aşırı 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 acıttığını söyleyemem.
Ben oraya iki tane yaptırdım değil mi?
Evet ama bunun iyileşmesi bayağı... Evet, biz şimdi normalde hep böyle dümdüz böyle gidiyorduk. Hep bu caddeyi Evet.
Zaten makroyu biliyorsunuz. Orada video çekmiştik.
Şimdi ilk defa böyle sapacağız. Bakalım ne olacak.
Hadi gidelim. Burası da bu şekilde bir sokak. Neler var hiç bilmiyoruz. Şimdi buradan çıktık. Mezura yokmuş. Sadece işte böyle spor aletleri ve matlar falan var. Ne kadar dedi?
beş yüz ile bin arası değişiyor.
Aynen. Genel olarak fiyatları bu şekildeymiş.
Ha bak
Aa, benim evimin yoluna doğru gidiyor burası da sanki. <laughs> Bir öyle hissettim.
ay. Biz asla yola falan bakmıyoruz.
Ay, çarpılıyorduk.
Hani Türkiye'den gelince insan yola bakmıyor yani.
Ben Türkiye'den yeni geldim de sen.
Ama ben odamdan dışarı çıkmıyordum. Ben full odamda oturup Prens izledim.
Ay bu da evet iki sezon diziyi bir günde bitirmiş.
Arkadaşlar
Haşar ya anan aynı sana. Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
bir gün değil bu arada. üç dört gün bitirdim. Kesinlikle gidin Prens izleyin. Ama Y K S'ye çalışan işte beni izleyen arkadaşlarım Ömer, Cuma falan siz izlemeyin.
Şimdi e, şurada bir toplu market var. Görüyor musunuz? Bakın dur.
Şimdi içeriye girip içeriye girip top var mı diye soracağım.
Evet, toplu marketin topu yok yüksek ihtimal. Gidelim bakalım var mıymış. Şimdi markete girdik. Bakalım.
Taze bu arada.
Evet, bir saniye.
Onların güzelliği.
Çok taze. Aa, biz buraya girmiştik bal kabağı aramak için.
Fotoğrafları. Hı, evet. Ama yok mu? Paketli şeyler çünkü bitmiyor.
Bu marketin fiyatlarında bakın indirime giriyor zaten çoğu şey. Böyle güzel büyük bir marketmiş. Bakın. Ama topu yok. <laughs> Marketin topu yok.
Nereden çıktı diyecek.
Ha?
Ay yufka var burada. Ama artık yeter ya. Börek, börek, börek.
Evet.
Aa bir zeytin var. Zeytin alsak mı?
Besna uzun zamandır telefonuna kılıf almak istiyordu. Şurası da sadece kılıf üzerine bir yer ve şimdi diyor ki kılıfçı bize mutlaka bir tane aldıracak.
Yani hani.
Alma.
Nasıl aldın?
Çarpılmadan geç. Evet, şimdi içeride bilmiyorum çekebilir miyiz ama çekeceğiz. Böyle rengarenk hoş bir yer. Küçük ama.
Aa güzel olur.
Hangisi? Bayağı sade. Kelebekli de çok güzel Besna. Gerçi o senin telefonuna değil. Bu şekilde.
Aa Rana.
Ama gloss'un yok.
Acaba benimki olur mu bu?
Olmaz tabii ki.
Bir bakayım. Neyse ayna storiesi koyarız.
Besna'ya kılıf seçtik. Ee, adamın ağzı o kadar iyi bir laf yapıyor ki ay diyor soyadımız da aynıymış falan.
Çok aynen bu renk bir kılıf aldım. Evet ya.
Besna da direkt diyor ki o zaman bir soyadı indirimi.
E yani hani o kadar laf ettim bari bir indirim yap dedim ama yapmadım.
<laughs> Besna da Saadet ismini söylemiyor. Sadece Besna diyor.
Ay, şimdi iyi ki söylemedin şimdi. Ah.
E bunlar biliyordur zaten.
Hayır.
Biliyorsunuz biliyorsunuz. Bunlar kesin de kırpacak zaten de neyse.
Teknopolis'e gidelim. <laughs> Teknopolis'e gidelim. Stanley Termos bakalım. Bir de ee...
Hep masraf. Ha buradaymış Teknopolis. Tur şey bulduk. Şu an şirketi bulduk. Besna <laughs> diyor ki kendimize tur bakalım.
e bakalım ne olacak? Ya insan yolun ortasına niye kaktüs koyar ya?
Ve başka.
<laughs> Yemin ederim şaka gibi.
Pes pembe çok tatlı Besna. Besna direkt giriyor tabii ki ama açılmıyor. Ee, dıştan göründüğü gibi içi de çok güzeldi gerçekten.
Artık biz niye oraya gidiyoruz? Çok güzel de biz dönelim artık.
Neden?
Makroya bakalım.
Makroya gideceğiz.
Bizim sadık yarimiz.
<laughs> Bizim sadıklık. Şimdi gidiyoruz. <laughs> Besna'nın şekeri düşmüş. Çantasından çıkarttığı şey.
Bir şey söyleyeceğim.
Yiyor.
Hani çekelim. Çekelim. Çekelim.
Biri çarptı ve kırdı görüyorsunuz.
Gel oradan geçip bakalım.
Burası Tekzen ve ne ararsanız var. Besna şu an mezura alacak. Böyle mobilyalar, her şey var.
Ben belimi falan ölçeceğim.
Bizim canım marketimiz Makro'ya geldik. Avokadolara bakıyor.
Avokado ucuzmuş, alalım. Poşet elli lira.
Ne kadar? elli. Bu arada muzlar falan da güzel. Besna eller yukarı.
Bir de çalışmıyor. Bir de çalıştırabilsem neler olacak ama.
Çekil, çalıştırırsan yakarım seni. <laughs> Hayır, o yağ sürme şeyi.
Buna yumurta sürülmez mi?
İçine yağ koyuyorsun. Arkadaşlar bunun içine yağ koyuyorsunuz.
Tamam, yumurta koyarsan da yumurta sürmüş olursun mantıken.
Böyle böyle. Bunun içine yumurta kokar da ev. Hayır. Bu ne?
Başka yok yumurta sürme fırçası.
Yok. Besna'yı yakacağım.
Yerim yok zaten.
Tam bu ne yani?
Çekiyorum ama çak diye
Ha, bu böyle oluyormuş kız. Düzeliyormuş yani. Ne bileyim ben.
Çalışamıyorum.
Tatlılara bakın. Besna ağlıyor şu an sushi istiyorum diye.
Evet, bu ne? Bar saçı ne be?
Boş ver.
Uyuşturucu gibi gözükmüyor mu?
Böyle.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Kıbrıs'ın sokakları bu kadar.
Bitti, bu kadardı. Ama biz bir tane sokağa tek girdik bu arada.
Bitti yani. Evet.
Şimdi artık gidiyoruz.
Neyse bir daha kale içine gideriz.
Benim oda arkadaşım gelecek. Evet, kale içine gideriz.
Ay.
Benim oda arkadaşım gelecek.
O da arkadaşım gelecek.
Akşam onlar yemek yiyeceğim baş başa. Sen de evinde tek başına.
Ben, ben de evde tek başıma yemek
Evet. Şimdi gidip odayı bir toplamamız lazım. Öyle, bu kadar.